Altılı Masa'nın ikinci tur görüşmesinin ilk toplantısı C H P Genel Merkezi'nde gerçekleşti. Toplantı sonrası altıda altı liderin imzasının olduğu iki sayfalık ortak açıklama yapıldı. Altı liderin imzasını taşıyan açıklamada bu adaletsiz düzene birlikte son vereceğiz denildi.
C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu, Demokrat Parti Genel Başkanı Gültekin Uysal, Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan ve Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu'ndan oluşan Altılı Masa'nın ikinci turunun ilk görüşmesi C H P Genel Merkezi'nde saat on dört itibariyle başladı. Dört buçuk saat süren toplantı sonrası altı liderden ortak açıklama yapıldı. Altında altı liderin imzasının olduğu iki sayfadan oluşan açıklamada güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçiş süreci yol haritası konusunda yapılan çalışmaların değerlendirildiği, Türkiye'nin temel politika alanları için ortak bir çalışma grubu kurulmasına, Türk halkının menfaatleri doğrultusunda ortak politikalar belirlenmesine, bu politikaların ortak taahhütler olarak kamuoyuna ilan edilmesine karar verildiği belirtildi. Açıklamada halkın gerçeklerinden tamamen kopmuş siyasi iktidar, çarpıtma ve algıyla gerçeklerin üzerine örtebileceğini sanan beyhude bir çaba içerisindedir.
İnsanımızın derdini görmezden, duymazdan gelen bu iktidar gidiyor arkadaşlar.
Bu adaletsiz düzene birlikte son vereceğiz. Milletimiz müsterih olsun. Toplumsal, siyasal ve ekonomik sorunları her geçen gün ağırlaştıran Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin keyfilikle ve kural tanımamazlıkla Türkiye Cumhuriyeti'ni bir şahıs devletine dönüştürmesine ve seksen beş milyonu uçuruma sürüklemesine asla izin vermeyeceğiz.
İnadına barış diyeceğiz. İnadına birliktelik diyeceğiz. İnadına kucaklaşma diyeceğiz. İnadına demokrasiye inanmayanları sandık yoluyla göndereceğiz.
Altı masa hedefi emin adımlarla ilerlemektedir ve gösterdiğimiz ortak Cumhurbaşkanı adayı Türkiye'nin on üçüncü Cumhurbaşkanı olacaktır. Altılı Masa aynı zamanda demokratik hukuk devleti için güçlendirilmiş parlamenter sistemi tesis edecek meclis çoğunluğunu da kazanacaktır denildi. Açıklama sonrası liderlerin toplantı harici görüşmeleri iki saat boyunca devam etti. Bundan sonraki süreçte toplantıların her iki haftada bir yapılmasına karar verildi. Altı muhalefet parti lideri saat yirmi elli itibariyle C H P Genel Merkezi'nden çıkış yapmaya başladı. Liderlere araçlarına ulaşana kadar C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu eşlik etti. Kılıçdaroğlu liderleri uğurladıktan sonra partisinin genel merkezine dönüş yaptı. Altılı Masa toplantısının ikinci turunun ilk toplantısının başladığı saatlerde ortak hazırlanan bir klip sosyal medya hesaplarından paylaşıldı. Gün doğuşuyla başlayan klipte Altılı Masa'da yer alan altı liderin yaptıkları konuşmalardan alıntılar yer alıyor.
Hiç merak etmeyin.